Evet, gelmiş bulunmaktayız. Yani kafeye henüz gelmesek de nazarı bulmuş bulunmaktayım. Nazarı buldum. Buna şükretmek lazım. Gel.
Bu tarafta güzelim.
Ne? Evet, doğru gidiyoruz şu an. Kapatayım da ben sonra görüşeceğiz sizinle. Ay bakamıyorum daha.
Merhabalar.
Ben bakamıyorum ya şu an, gözlükten midir nedir?
Hamza'yı arıyorum şimdi. Bunlar çocuk gibiler ya.
Saçlarım çok iğrenç.
Ellerinden tutmayınca hiçbir şey yapamıyorlar.
İşte bir olgun olan benim nazar, öyle düşün.
Bak kız çanta nerelerden geldi. İki adımlık yerden gelemiyorlar ya. Şurası bak.
Şu tarafta.
Şu kadar.
Hmm. Kafe güzelmiş. Saçlarım çok iğrenç çıkıyor ya, dur.
Ne güzel. Bu niye açmıyor?
Tipe bak ya. Neyse, ben giriş yap yapmıştım zaten evde. Vlogumuzun başı nazarlarla başlayacak. Yani <laughs> mecburen nazarlarla başlayacak.
İkimiz ikra.
Daha sonra
Mecburen mi? O ne demek? Allah kahretsin.
ya.
Ay yedim.
Yo. Normalde sabah ders çalışacaktım ama bazı sorunlar yüzünden ders çalışamadım. O yüzden akşama gitti.
Yapacak bir şey yok.
O yüzden nazarla başlıyor vlogumuz. Nazar. Çok tatlı ya, şuna bak.
Hmm, İkra'nın arkadaşıyım ben. Ama İkra'dan büyüğüm. <laughs> Bunu yazalım bir kenara.
Tiyatro ekibinin en küçük olan ben olduğum için mecburen küçük kalıyorum.
En küçüğümüz bu işte böyle.
on beş yaşındayım daha. Büyüyemedim henüz.
Oo.
on altıya daha giremedim bile.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunu YouTube'u yasaklayalım. <laughs> İçeride saat
Şu an kafeye girdik. Anlık bilgi veriyorum. Şu an Nazar yine bizimkilerle konuşuyor, bizim bebelerle. Bir türlü gelemediler.
Ben var ya bu zamanlama işini ayar oluyorum. Dediğim saatte burada olmuyorlar ya.
Ben de çok öyle diyorum. İşte bir dakika ben varım ya. Bizim ekipte de.
Ayar oluyorum.
İyi bari, fena çıkmıyor şu an.
Bakayım. Ay görünmüyor. Işık iyi. Almayalım. Alınmıyor.
Aman boş ver be ablam. Odak bozulmayacaksa şöyle yapayım.
Sanki bir ay
Gidiyor.
Olacak.
Onu anlatayım mı?
Sonra bir ay olacak. Şeyler o videoda şu an.
Selam canım. Aleykümselam. <laughs> Neyse. Ben ne anlatıyordum?
Geldik işte, ayarladık burayı.
İşte ben video çekiyorum.
Buraya mı oturdunuz? Kaç kişiyiz ki?
Yedi değil mi? Bakalım.
Gelecek o sonra gelecek.
Altı. Altı kişi.
Tamam, sonra ekleriz o zaman.
Ortaya oturmayı çok rahat olur. Ortaya mı?
Işık kötü.
Android değil değil mi?
Aa, <laughs> senin tipimi göstermek için.
Windows.
Neyse, ben bir şey anlatıyorum.
Şimdi bir şey düşündüm ben. Herkes beni bilmiyor mu?
Ya ben üç telefon
Tamam, dinliyoruz hep birlikte.
Şimdi böyle bir fotoğraf çekinelim.
Anladın mı? Android onu kullanıyorum.
Şimdi çiçek göndereceğiz ya. İki dakikada çiçek şeyde fotoğrafçıda bir küçük kart şeklinde çıkarttırıp çiçeğin üstüne koyalım.
Esas makineye vuracağım. Şarjı daha fazla gidiyor laptop şey tabletten.
Tamam.
Güzel olmaz mı?
Olur.
Bilmiyorum, bilgisayardan daha fazla.
Allah'ım iyi ki varım ya.
Bilgisayarda çekiyor
Kime çiçek gönderiyor?
Hocaya.
şarj.
Hocanızın doğum günü mü?
Bir de geç doluyor.
Covid ya.
Hayır, hasta ya.
Ha.
Geçmiş olsun diyeceğiz.
Niçin burada buluştuk?
YouTube kanalını şey vereceğim, Nazar'a vereceğim.
Yoksa biz bugün Çekeceğim dedim.
Bütün vlogda Nazar olacak artık, yapacak bir şey yok.
Hoca bana baktı. Hiç vazgeçmiyorum dedi.
Şu an içerik yok.
Dışarı çıktı.
Artık evde içerikler.
Hadi ya.
Değil mi Nazar?
Ne?
Hı?
Bu kadar da.
Nazar her şeyini ifşalayacağım ya.
Küçük çaplı bir konser yeter bize.
Gerçekten bak. Aynı Aşina'ya dönecek bu iş.
Dün akşam bunlara da verdim bir konser.
Aşina yanına bir kişi daha geliyor.
Diyorum ki istediğiniz bir şarkı varsa söyleyin.
Ay ben çok yemeye başladım yine.
Söyleyeyim size diyor. Biri diyor ki karabiberim.
YouTube'da şu an otuz üç tane mini, otuz altı tane video çektim.
Aslında
Üçünü gizledim. Diğer otuz üçü duruyor.
Ya abi şurada.
Hı hı. Hı hı.
otuz üç tane videosunun otuz üçünde de
Hı.
oha.
Aşina'nın ifşaları var.
Vay anasını.
İzleyebilirsiniz.
Benim benim
Hepsi de Eylül ayında on sekiz tane var.
Reklam yapmak lazım. Diğer videoların reklamını yapmadan olmuyor.
benim üç gün on üçü de raporlu.
Ay çok severim Aşina ismini.
yirmi üç gün anasını ne oldu?
Çocuğum olursa adını Aşina koyacağım.
Bizim müdür yardımcısı bana Perşembe günü dedi ki.
İçine etti zaten. Gel tam basta için rahat etsin şöyle gel.
Aşina değil bunları.
Ama
Bizim müdür yardımcısı
Ama
seni tanımıyorum
bana
benim, benim ayağım, benim ayağımdan ne istiyorsun sen?
ama isminden dolayı bir ısındım.
Sana vuruyor mu?
Yani videolarımı izlersen tanıyacak.
bizim müdür yardımcısı bana salı günü öğleden sonra dedi ki
Gözükemiyorum ki
İkidir dokunuyor ki
hocam
çıkamıyorum buradan.
anlamıyor değil
dedim izin alabilir miyim
Halbuki
mi?
dedim.
Bok yapma ki.
onun vlogu arkadaşlar ama <laughs> ben çekiyorum.
Ha, hadi.
Alamazsın dedi. Ben dedim ki hocam dedim.
Aşina, izlersen görürsün Aşina nasıl biri olduğunu, nasıl bir insan şahıs olduğunu.
Sadece bugün de izin verin dedim. Rahatsızım dedim. Daha dedim sizden hiç izin
Nazar,
Hı.
istemeyeceğim dedim.
Yurtta kalıyor musun?
önün ne öyle seni?
Ne oldu?
Pislik olmuş orası.
Yurtta kaldım.
Dokunuyor, ne yapayım?
Kötü mü ki? Kötü mü ki?
Yurtta
Burcu, gıcıksın
Ağzımı altında mı tutayım?
bizim odaya
kızım ya.
Erkek bacım hiç bir şey
bizim odaya bir
Yeter.
söyleyemeyeceğim.
girişleri var.
Niye ki? Kötü mü olur?
Sanki askerliğe kaldırıyorlar.
Burada bile durmuyorum daha ne yapayım ben?
Bizim odaya bir girişleri var. Kalk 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 kalk.
Koğuş koğuş.
İbo kıskandı büyük ihtimal.
Ürktüm bir korktum. Gözümü açtım.
Ters cevaplamış, farkında mısınız?
Ne oldu hocam dedim. Sabah namazına dedi.
Bize ne yapıyorlar biliyor musun
İbo mu?
Ben
<laughs>
Furkan?
dedim
İzliyorsa bir de.
İboş.
İboş.
ben dedim çıkmak
Oktay.
Yani.
istemiyorum dedim. Sabah namazına inmek istemiyorum dedim.
Hı hı.
Oktay bizde de oluyor.
Umarım izlemiyordur.
Dilekçe imzalattılar beni.
Seni kovarlar.
Bunları koymayacaksın değil mi?
Ya. Ya.
Ne oldu biliyor musun Oktay?
Beni himaye almaz.
Biz e, yurttaydık. Hala devam ediyor bu.
Hocam duyun bunları.
Hocalar geliyor odaya. Kızlar hadi kalkın sabah namazına.
Umarım bu videoyu izlemez.
Ee, ama bizimki saygılı seviye, öyle şey değiller.
Aklıma çok güzel bir içerik geldi. Hmm.
Kalkın hadi sabah namazına diyorlar ya da kahvaltıya diyorlar. Genelde sabah namazı demiyorlar, kahvaltı.
Akademiden nasıl attırıyorum size? Öyle bir seri mi yapsak?
Geliyorlar, ışığı açıyorlar. Kapıları açıyorlar, gidiyorlar.
Her biriniz bir videoda ifşalı güzel bir şekilde
Hani kahvaltı etmek isteyenler oturabilir.
Ya git nereye atıyor?
atılabilirsiniz.
Bir hafta yokluğumuzda heder olmuş baksana.
Diyoruz hocalara falan da işte.
Yataklara düşmüş.
Evet doğru. Adamız.
Işığı açıyorlar ya sabah sabah.
Hele biz.
Bizim arkadaşın bıçağı vardı. Ben onunla yastık kılıfının
Ben çok iyiyim.
Dayanamıyorum.
şeyini kesmiştim.
Ben çok iyiyim.
İşte
Sigara koymuşsun.
Şu an Burcu'nun
Nazar.
yok.
şu halini göstermek isterdim.
Şey geldi aklıma.
Telefon araması yapıyorlardı.
Hı hı.
Ben de bir hoparlör koydum, kapattım. Hoca yastığı alıyor, lan bunda varlık var diyor.
Hocayı kokladım da.
Nerede diyor. Ondan sonra içini açtı. Baktı yine göremedi.
Güzel
Hadi.
Ahmet'in, Ahmet'in ya ağlayacağım
kokuyormuş.
Çok yanlış anlaşılacak
Göremedi,
şimdi ya.
şu an.
bıraktı telefonu. Ben de telefonu çıkarttım.
Hayır hayır. Şimdi biz rol yapıyorduk.
Vay dedim gerizekalı dedim YouTube'dan.
O da hocayı kokluyor.
Instagram'a girdim.
Ama yanlış anlaşılmasın
Hoca geri bir girdi.
Akşam şey yapıyorlar mı?
Merve hocam.
Kontrol yapıyorlar mı uyumuş mı diye?
<laughs> Biz imada böyle şeyler yapmıyoruz ama o da hocayı
Yapılıyor yurtlarda öyle şeyler.
Hocayla var
Yapılmıyor mu artık?
kokladı.
ya.
Artık bizde yapılmıyor rahat.
Yapılıyordu ama onlar ya.
Kötü kokuyor aslında normal oyunda.
Hocayla göz göze geldim.
Kötü kokuyor ama güzel koktuğunu vermesi için bir bakış attı, o an.
Benim arkadaş yataktayım şimdi. Telefonu şöyle yaptım. Telefonu ver dedim.
Yoksa biz hocayı durup dururken
Ama hani
Telefon yok ki hocam dedi.
koklamıyor hocam.
Gördün mü oğlum dedi. Buyurun hocam dedi.
Ama Burcu kokluyor.
Ya.
Burcu kokluyor.
Ya ne gıcıksın ya.
olabiliyor böyle şeyler. Ben hocayı dövüyorum
Burcu sen ne evli ya?
O da yasak yani.
mesela.
Vay
Biz burada bir şey
<laughs> Yani
anasını.
anlatıyoruz.
Yasak.
olabilir normal şeyler.
Allah belalarını
Anlatın. Şu an beni ilgilendiren bir durum var.
Hayır, rol için yaptıklarımızı söylesek gerçekten sıkıntı olabilirdi.
Ya dinlese ben anlarsın kızım.
Hayır, bir şey anlat işte bunları. Bak bunlar komik oluyor.
aldığım üç tane belge var.
Şey diyor.
İyi güzel yeter.
İboş.
Benim yedi mi
İboş.
Teşekkürler.
sekiz mi öyle bir şey.
İhtar olun.
İboş.
Çok bile yeter ne? Kaç tane?
İboş'u izleteceğiz buraları.
Hocam bakın M C benim, görüyorsunuz değil mi?
Yeter kanka daha ne istiyorsun ya?
Görün yani benim M C.
O da kamera kapandıktan sonra çalışıyor.
Bir şey desem zaten ben atarım ki orayı. Edit yapan benim sonuçta.
Hocam kameralara oynuyor. <laughs>
Bu öyle. Ben her şeyi göz önünde bakıyorum.
Kameralara oynuyor bu.
Belge mi
Kokladı diyorum, boş diyorum.
Biz gelişi güzel, biz dobrayız abi, biz söyleriz her şeyi.
Daha neler diye derim de. YouTube.
Kamera çok açıktı. <laughs>
YouTube bir tık sıkıntı.
<laughs> Yok sıkıntı değil. Onu ayarlayabiliyorum ben. İzleyebilirsin istediğini.
Belgeye bakıyorum.
Ben belgesi.
Belge göstereceğim diyor. Göstermiyor sonra.
Baba ya. Nazar sadece. Gerçek.
Hep benim gibi ha vallahi ya. Bir dur bir dur vallahi Allah. Çık çık.
Tamam şimdilik kapatalım.
Kaydırak aşağı kaydım.
Ana gelince aklımı anlatırım.
Nerede olacak Allah.
Ben hep kendime bakıyorum biliyor musun?
Ama ben de takdir daha. Serbest.
Hiç
Biliyorum zaten onu.
İşte
kameraya bak.
Hiçbir şey olsun.
bu vlog cahilliği.
Daha göstermiyorsun.
Hmm.
Sen de öyle misin?
Kameraya bakarsan kötü duruyor.
Ya da boş ver göstermiyor.
Zaten buraya bakacaksın.
Kendime mi bakayım? O zaman gözlerim şaşı çıkıyor işte.
Kendine bakacaksın zaten.
Biz, Rüme, biz
Mesela bak kameraya bakıyorum.
Gerek yok ya.
Rümeysa'yla biz Rümeysa'yla hep kendimize bakıyorduk.
Bak kameraya baktığımdaki şeye bak.
Şaşı çıkıyorduk mesela. Şaşı mı şaşa mı?
Şaşı.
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 Hı.
Sen zaten şaşırsın.
Samiye, şaşı mı şaşa mı?
Bu bir gerçek.
Ş- ş- Şami.
Bak mesela ben şu an kam bak kendime bakıyorum.
Şaşa ne ya?
Şaşı çıkıyor muyum?
Samiyeciğim, sana bir soru soruyoruz ama.
Şaşı değil mi? Şaşa mı şaşı mı?
Şaşı şaşı.
Şaşa ne? Nazar.
Ne bileyim ben
Şaşı
İnternetimi
oklar.
isim.
kapatıyorum ya.
Şaşı. Döverim.
Bak kameraya baktığımda şeye çıkmıyorum. Ama tam tersi o zaman çok kötü çıkıyor kameraya
Nazar. Nazar.
Hı.
Diyorum, internetimi kapatıyorum, cevap vermezsen diyor şaşı.
baktığım zaman.
<laughs>
Ya muhtaç kalınca.
Yani.
Ay bir ama bizim ne hallere düştü.
Kendisinin halleri düştü acaba.
Ya o imayı buraya taşıyacak ya da ben daha gelmiyorum. Çok uzakta o.
İnternette şaşa yazdığın zaman çıkan şeye bak. Borsa çıkıyor.
Şaşa işte. Fakir, fakir Google'ı.
İbrahim Hoca'ya çekmiş bu.
O fakir Google'ı.
Ha. Ben de merak ettim. Ben de bakacağım.
Bitcoin'de borsa borsa.
<laughs>
Nasıl yazılır?
Çekçiye gidiyoruz.
Şuradan alak kanka.
Yok yok, güzel bir çiçek.
Enişteme mi gidelim?
Tamam abi. Baba baba.
Çekilmedin kesildin değil mi?
Şu aşağıda var bir tane.
Ben de siliyorum ya.
Okulun üstündeki.
Ben benim böyle duruyor.
Yok al çiçek. O mu ki? Adı öyle mi?
He?
Saçmalama ya.
Biliyorum orada çiçekçi var ama adını bilmiyorum.
Ver öyle poz ver göstereyim. Ver bana ver bana.
Hocayı salla. Ama ben kötü çıkıyorum senin eline gel.
Aa oo böyle. Abi buradan çıkarsan benim internet Doğru değil mi?
Nazar gel bakalım.
Sanki benimle çekinmiyorsunuz.
Ben sana
Gel gel.
İleride ünlü olursam beni bulamazsınız diyormuşum.
Gidiyoruz. Aa, kamera içine giriyorum ama. Çok güzel.
Hoca o kadar emin ki ünlü olacağım.
Hı.
Sorma. Şunu
Yok ya bu benim benim titriyor öyle. Genetik genetik bizde. Çok kötü olmuş o.
Ay montuma e, ikra
Baba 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 tiplere bak.
Bak istiyorsan göstereyim.
kafamı götürdün ya.
Genetik bizde.
Onu şey yaptım zaten.
Adem falan falan da var.
Bende yokmuş.
Ya sen şey ya yine gelmiş.
Şimdi ne yapıyoruz? Çekçiye gidiyoruz. Ayarlıyoruz. Tatlı falan alacak mıyız?
Pek fotoğraf çekmiyor.
Alalım.
<laughs> Arkadan böyle.
Hadi.
Nasıl durayım?
İbrahim nasıl şaşıracaksın eve gelince onlar.
Nasıl durayım nasıl?
Ha böyle.
Dur işte.
Bunu göstermez.
Ben ben şöyle kız gibi durayım şöyle.
Ee, nasıl? Ee, şimdi
Yok ya.
Hadi bir şey fark etmesin hep
ben beni batıyorum ya.
Hı.
birlikte.
İboş. İboş, İboş, İboş.
Hocam umarım size... Hocam kapatın videoyu en iyisi ya. Kapatın vallahi kapatın.
Bence de kapat.
Olmadı ya.
Hadi İboş'a selamlar.
Gideceğiz sanmam da.
He?
Burcu bugün boşu koklayamadı.
Ayıp ayıp. Hocam bunu izliyorsanız burayı atlayın.
Görünmüyor ki.
Ondan sonra başka
Görünmüyorum ki. Böyle
İnsan hocasına
başka başka.
eğilmem gerekiyor.
böyle bir şey söyler mi ya?
Anladın mı?
Söyler mi?
Nazara inanmayın.
Kamerayı ağzına girmem ağzını senin.
Hep Nazar'ın suçu. İlk videoda dedi ki Burcu dedi hep dedi kokluyor İbrahim Hoca'yı. Siz boş verin hocam. Atlayın orayı.
Ben anlamam.
Bak ben buradan atladım gidiyorum öbür tarafa.
O kötü oldu ya. Bak ya. Bak ya.
Sen zaten gez şey.
Kaç tane oldu?
Zenginliğimi konuştum ya, bir şey yok.
Evet. Çok zengin bir arkadaş. Yani insanın zengin arkadaş olması çok güzel bir şey bu arada.
dört yüz lira montuma verdim. Bir kur temizliğimi verdim. Montumu cücük etmiş. Montum kalmamış ya.
Güzel çıkıyor mu bari? Ben bir şey göremiyorum şu an.
Ben de göremiyorum.
Şunlara bak ya. Bak ben seni bek tek bekleyen bendim biliyor musun? Bunlar kaçlar?
Allah belalarını versin. <laughs> Allah.
Okul vloguna döndü bu ya.
Şey diyor ya hoca, yolunu yok etsin inşallah. <laughs> İbro, İboş'a selam.
Nazar ölü parmağı. Şeye gidelim, mezar taşı bakmaya gidelim mi sana?
Bence de benim zaten sonum orada bu arada.
Cidden hepimizin sonu orada. Nazar'ınki biraz daha yakın gibi.
Ya evet. Bence beni bu arada bir gömdü çıkardı. Ben geri geldim.